Merhabalar, ismim Gülnara, polimer kil meraklısıyım. Bugün size iki tane polimer kil setle tanıştıracağım. Bir tanesi şöyle çiçek yapımı. Tamamen polimer kilden yapılmış bir çiçektir. Ve bir tanesi de şöyle cupcake. Şöyle ikisini de koyalım. Bir tanesi de cupcake. Yani polimer kil yapım seti nedir? Yani siz tamamen benim yaptığım gibi bu ürünleri kendiniz yapabilirsiniz. Önce ilk setimize bakalım. Çiçek setimiz. Şöyle bir şey. Yani bu seti aldığınız zaman benden şöyle bir şey geliyor. Şöyle bir paket geliyor. Paketin içinde neler var? Hemen size göstereceğim. Şöyle. Hepsini tek tek inceleyelim birlikte. Öncelikle bir bardak. Sonra polimer kil, bir paket yeterli oluyor. Fazla bile olur. Yani renkleri ben kendime göre koyuyorum. Yani bardağa yakışacak bir renkleri koymaya çalışıyorum. Şöyle bir pakette iki kutu. Bir tanesinde toz boya, bir tanesinde de fimogel. Fimogel de size yetecek kadar burada vardır. Sonra şöyle polimer kilden yapılan çiçek ortası. Yani şu. Bakın şurada çiçekte. Şu. Şunlar böyle hazırlanmış haliyle size gönderiyorum. Ondan sonra şöyle bir viner vardır. Aa, vinerimiz çiçeğin e, yaprakların desenini vermeye yardımcı olacaktır. Bakın şöyle desenlerini görüyor musunuz? Böyle damarcık damarcık. Onları yapmaya yardımcı olacaktır. Sonra şöyle bir kopatımız var. Yaprak kopatı, yani bu çiçeğe, şu çiçeğe bizzat kullandığım bir, yap, bir kopattır. Sonra dots geliyor. Bir adet dots. Yani uçları top olan bir alettir. Dots ne için yarıyor? Dots da çiçeklerinizi inceltmek için işe yarar. Ve yapıştırıcı. Şöyle bu yapıştırıcı bayağı bir yetecek size. Yani sadece bir bardağı değil, daha sonra da kullanabileceğiniz bir yapıştırıcıdır. Bunu al ve artı benim e, kayıtlı olan yapım videosudur. Yani bunları, bu seti aldığınız zaman size şunlar geliyor. Bu hariç şöyle. Bu ürünler hepsini elde etmiş oluyorsunuz. Ve bir video. Yani videoyu ben size kayıt olarak yolluyorum e-mailinize. Ondan sonra ne, ne yapıyorsunuz? O videoyu açıyorsunuz ve benimle birlikte orada bakarak, yani zorlandığınız yerlerde durdurarak, yani ben en kolay yöntemini yapmaya çalıştım ki siz de deneyin diye. Ondan sonra ne yapıyorsunuz? Orada benimle birlikte aynı tıpatıp benzeri ya da birazcık şekli farklı da olabilir bir çiçek yapmış oluyorsunuz. Ve kendi dekorlu bardağınızı kendiniz yapıyorsunuz ve sonra da kendiniz kullanıyorsunuz. Birinci setimiz budur. İkinci setimize geçelim. Yani bunu almak istiyorsanız bakın benim bütün setlerim bir adet olarak mevcuttur. Bir tekrarı olmayacaktır bunun. O yüzden hani almak istiyorsanız benimle Instagram üzerinden bana, bana Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz. Şu an bu set elimde mevcuttur.
Hemen buna sahip olabilirsiniz. Çok pahalı bir set, bir set, çok pahalı bir set değildir. O yüzden Instagram'dan bana yazarsanız ben size yardımcı olacağım. Böyle bir setimiz. İkinci setimiz. İkinci setimiz şöyle dondurma yapımı. Bardağın üzerinde dondurma yapıyoruz. Ne yapıyoruz şimdi? Bu setin içeriğine bakalım. Tabii ki yine de yapım için, e, yapım aşamaları içeren bir video benimle birlikte. Yani ben yaptım, benim yaptığım bir video, benim seslendirmemle ve tek tek bütün aşamaları anlattığım bir video. Ondan sonra önce bardak, bir bardak, şöyle hamurlar. Bu hamurları hepsini içinde kullanacaksınız. Hamurların e, şöyle öyle bir gramajda koydum ki size bir bardak yapımı için yetecektir. Şöyle. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı renk. Burada da zaten altı renk. bir, iki, üç, dört, beş ve altında bir renk var. altı. Böyle. Ondan sonra şöyle bir dondurma külahın e, desen matı. Polimer kilden yapıldı. Bizzat kendim yaptım. Kullanması çok kolay bu. İşte bakın bununla yapıldı bu. Rahatlıkla kullanabilirsiniz ve daima sizde kalacaktır ve sürekli kullanacağınız bir üründür. Sonra tabii ki yapıştırıcı ve kreması. Yani şuradaki olan krema ve tabii ki üstündeki olan imitasyon Hindistan cevizi e, rendesi. Şöyle bunlar bu şekilde size gelecek bakın. Hı. Bu setimiz budur. Yani setin içeriğinde bir, iki, üç, üç, dört malzeme ve altı renk polimer kil. Polimer killer paketli değil. Yani e, koca paketlerden koymuyorum çünkü fazla gelecekti. Yetecek kadar koyuyorum. Ben de bu kadarını kullandım bunu yaparken ve size de tamamen yetecektir. Birlikte yapacağız. Videoyu yollayacağım size. Orada benimle birlikte yapacaksınız ve inanın ki muhteşem bir e, ürün ortaya çıkaracaksınız. Kendi bardağınızı kendiniz yapacaksınız ve rahatlıkla sonra bu bardağı kullanacaksınız. Bu da bir adet olarak mevcuttur. Ee, bir benzeri yoktur, olmayacaktır. Çünkü bütün setlerin birer adet mevcuttur. Ha, misal atıyorum, diyelim ki set almak istemiyorsanız almayabilirsiniz. Sadece ders olarak almak istiyorsunuz. Mesela dondurma e, yapım videosunu istiyorsunuz. O da onu da yapabilirsiniz. Veya çiçek yapım videosunu istiyorsunuz. Onu da yapabilirsiniz. Ayrıca video olarak da satışı mevcuttur. Yani e, masterclass olarak satışı mevcuttur. Onlardan da tabii ki de alabilirsiniz. Yani bana ulaşırsanız sadece Instagram üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Ben size oradan mutlaka yardımcı olacağım. Evet, bu kadar. Bugün sizi sadece iki setle tanıştırmak istedim. Başka setler de olacak elbette. Onları da mutlaka zamanı gelince sizi, size göstereceğim, tanıtacağım. Acele edin derim. Çünkü bu setler hepsi tek adet olarak mevcuttur. Bir benzer bir daha olmayacaktır. Ama ayrıca bir ders olarak almak istiyorsanız tabii ki her zaman bana ulaşabilirsiniz. Kayıtlı bir online masterclass olarak alabilirsiniz ve kendi e, malzemenizle, kendi malzemenizle, kendi ürünler, kendi aletlerinizle bu ürünleri rahatlıkla yapabilirsiniz.
Videomuzda neler mevcut? Videomuzda en baştan, yani hamurun yoğurmasından başlayın, son aşamasına kadar, yani dekorun yapıştırmasına kadar videoda mevcuttur. Çok bilgi veriyorum. Fazlasıyla bilgi aktarmaya çalışıyorum. Öğrenmek istiyorsanız alın derim. Çünkü inanın ki gerçekten burada kanalımda dile getirmediğim bilgiler orada mevcuttur ve eminim ki memnun olmadan <laughs> ayrılmazsınız oradan. Çünkü gerçekten çok bilgili, bilgili ve çok hmm, püf noktaları içeren bir videolardır. Evet, bu kadar. Bunları size tanıttım. Umarım siz de güzel ürünler yapmaya başlarsınız. Umarım sizler de e, muhteşem bir dekorlu bardaklar yapmaya başlarsınız ve benimle paylaşırsınız. Paylaşın, beni etiketleyin Instagram'da. Ben çok memnun olurum. Zaten Instagram sayfamda her zaman videonun açıklama kısmında mevcuttur. Başarılar dilerim hepinize. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın.